Almanya'da kuaför salonumuzda çalışmaya devam ediyoruz. İşimizin başındayız. Her gün yeni insanlar, kendi müşterilerimiz geliyor. Müşterilerimizin içerisinde Joseph, kendisi Polonyalı, muhteşem sesi olan bir arkadaşımız var. Bu güzel sesi sizlerle buluşturmak, dinletmek istiyorum. Aynı zamanda hafta sonu yeni bir vlog geliyor. Almanya'nın duayen gazetecilerinden Seyfi Alp'in düzenlemiş olduğu bir kültür, sanat, edebiyat etkinliği var. Bu etkinliğe beni de davet ettiler. Hadi fazla zaman kaybetmeden bu Joseph'in muhteşem sesini dinleyelim. Kısa da olsa yeni bir vlog başlasın. Almanya'nın Pavarotti,sini Ja.
Paul Potts gesungen hat.
Ja.
Nessun dorma, mai mia mistero chiusa in me, in nome mio nessun saprà, no, no, di le que notte tramontate stelle, tramontate stelle, all'alba vincerò, vincerò, vincerò.
Süper. Dankeschön.
Oh,
Ja, dziękuję.
kriege ich gleich Herzinfarkt.
<laughs> Kendisi bizim müşterimiz oluyor. Sağ olsun, bizi kırmadı. Teşekkür ederim. Deutsch, Dankeschön.
Ja. Bitte, bitte.
Ja, Polish dziękuję.
Dziękuję.
Ja.
<laughs>